Değerli izleyenler, Van'ın son yıllarda adından sıkça söz edilen turizm değerlerinden biri de Başkale ilçesindeki travertenler oldu. Van Gölü Aktivistleri Derneği, Van'ın Başkale ilçesinde bulunan travertenlerin korunmasını ve sahip çıkılması gerektiğini belirtti.
Van'ın son yıllarda adından sıkça söz edilen turizm değerlerinden biri olan Başkale ilçesindeki travertenler oldu. Daha önce önemsenmeyen ancak son yıllarda doğaseverler ve aktivistler tarafından sosyal medyada yapılan tanıtım sayesinde Başkale travertenleri görsel ve yazılı basında sıkça işlenince önemi de anlaşılmaya başlandı. Bu sayede bölgeye özellikle kültür turları kapsamında ciddi bir turist akışı gerçekleşti. Yaşanan turizm canlılığı için en çok bu yörede yaşayan insanlar memnuniyetlerini dile getirdi. Gözlerden uzak, denetimi olmayan bir alan olduğu için travertenlerin olduğu bölgeyi ziyaret edenlerce tahribat yapıldığı şikayetleri de zaman zaman basında yer aldı. Çevreden gidenlerin travertenleri turistik bir mekan yerine bir piknik alanı gibi algıladığı ve bu şekilde kullanarak hem tahribata hem de çevre kirliliğine yol açtığı iddiaları sıklaştı. Travertenlerle ilgili hassasiyete Van Gölü Aktivistleri Derneği de katkı sundu. Derneğe üye aktivistler sosyal medya hesaplarından travertenlerin hem özelliklerini saydı hem de korunması gerektiğine vurgu yaptı. Dernek üyeleri tarafından dikkat köşesiyle sosyal medyada başlatılan çalışmayla yapılan koruma çağrılarının yanı sıra şu bilgileri de aktarıldı. Travertenler Van Başkale ilçesi Dereiçi mahallesinde bulunmaktadır. Kalsiyum karbonatın buharlaşma yoluyla sudan ayrılmasıyla oluşur. Suyun sürekli aynı yönde akmasından dolayı yeni alanlar oluşmayıp yosunlaşıp sararmaktadır. Oldukça hassas bir yapıda olduğu için ziyaretçilerin gezmesi henüz yumuşak bir haldeki kalsiyum karbonatların ezilmesine, dağılmasına neden olmaktadır. Bu yüzden korunmalı ve sadece kontrol noktalarında gezinti yapılmalıdır. Böylesi bir alanın koruma sisteminin oluşturulması, gözetiminin yapılması ve sahip çıkılmaya ihtiyacı vardır.